Evet arkadaşlar, 12. sorumuza geldik. Alican, bu soruyu sen yap bakalım hadi.
Evet hocam, ben yapayım. Hatta geçen de size sormuştum ya hocam. Hem hem bağlacı ile ilgili bir soru vardı. Burada da yine hem var.
Çok güzel.
Ben bu soruyu yapabilir miyim?
Aynen.
Çok yapabileceğimi düşünüyorum yani.
Tamam, hadi bakalım.
Diyor ki bu savaşlardan hangisinde hem milliyetçilik akımının hem de sömürge arayışının doğrudan etkisi vardır?
Burada neye dikkat edeceğiz? Bir soruda yani
Şuna dikkat edeceğiz. Hem milliyetçilik hem sömürgesi birlikte olan.
aynı
Evet.
öncülde ikisi birlikte olacak.
Evet, ikisi birlikte olacak.
Yani birinde milliyetçilik, birinde sömürgecilik olmayacak.
Olmayacak, evet hocam. Onlara bak.
O zaman ne olur? Cevap yanlış olur. Aynı öncülde hem milliyetçilik olacak hem sömürgecilik.
Hem de sömürgecilik olacak.
Evet, çok güzel.
Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Savaşı sömürgecilik için yapılmış bir sömürgecilik.
Çok güzel. İtalya'nın sömürge arayışı.
Yani sadece sömürgecilik var burada.
Çok güzel. İtalya ne yaptı? Sömürge arayışı yüzünden nereye işgal etti? Libya'yı.
Trablusgarp işareti. Evet.
Güzel.
Yani buna sömürge diyeceğiz.
Tamam.
Dolayısıyla burada milliyetçilik yok.
Aynen. Biri
Balkan Savaşları da Balkan devletlerinin bağımsızlık istemesiyle çalışıyor.
temel amaç.
Yani burada milliyetçilik var aslında.
Çok güzel.
Bağımsızlık arayışı var.
Çok güzel. O zaman burada da sömürgecilik yok.
Evet, burada sömürgecilik yok.
Bunu da alamam.
Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı'na bakıyorum. Birinci Dünya Savaşı aslında hem doğundaki o toprakları ele geçirme sömürge anlayışı var.
Evet. Sömürge anlayışı var hem de çok güzel.
Hem de milliyetçilik var. Çünkü çoğu millet ayrılıp bağımsız olmak istiyor.
Çok güzel. O zaman harikasın.
Dolayısıyla yalnız 3 diyeceğiz hocam cevabı. Doğru mu?
Evet. Tam puan veriyorum. 100 üzerinden 100 veriyorum.
Sayenizde hocam. Sayenizde hocam.
Peki.